Merhabalar, bugün Floriana'daki Ascencia Okulu'nun Business School'undayız. Şimdi e, okulun müdürü Tess Hanım bize okulu anlatacak. Hello.
Hi, thank you for your visit.
Hello. Thank you. Could you explain about your school, please?
Okay, so yes, something about Ascencia. Um, first of all, my name is Tess and I'm the school director. Ascencia Malta is a three in one school. So we are a higher education institution, an English language school, as well as a fully licensed online school. Here in Floriana, this is our building for the higher education uh, institution. So over here, we offer courses that are undergraduate, bachelor, postgrad, and masters, as well as a doctorate. We have two areas of specialization that are business studies as well as computer science.
Mm-hmm.
So blockchain, fintech, artificial intelligence. So yes, this all happens in here.
Perfect. So I think uh, Swiggy just for language school, this building for business school.
Exactly.
This week we would like to see the school, please.
Yes, of course. Welcome.
Thank you.
So Ascencia opened its doors just four years ago, and these four years we really grew a lot. We, we started off with one bachelor, a bachelor in business administration, and today we have eleven master programs, eleven postgraduates, and we also have undergraduates.
No.
We have students from all over the world. We have twenty-five different nationalities at our school, and this is really what makes us different because, you know, we don't have just one nationality, but we have a lot.
Mm-hmm. Perfect.
And, and this, you know, students, I think that the best word to explain Ascencia would be diversity, because we are really different and multicultural. And also one thing that I always speak about is the fact that all our lecturers are not just lecturers, but they are industry professionals.
Yeah.
So as you met uh, one of the lecturers here, we have, you know, he's a general manager of a five-star hotel, and he comes here to teach performance management one time per week.
Yes. Correct.
What else do you want as a student? You have this amazing exposure, you know, and, you know, and your lecturer can also be your prospective employer when you think about it.
Yeah. Mm-hmm. Of course. It's true. It's true.
So yeah, so I think, yes, exactly.
Nice opportunity.
And you know, students learn the theory, but as well the real world of work, because ultimately this is our job as an institution, is to prepare students for the world of work.
Yeah.
So we want them that when they finish our their courses, they go out here in Malta or even anywhere in Europe, wherever they want, and they find a good job.
Mm-hmm. So which kind of uh, diploma or program you have?
Yes, so we have the undergraduate is level five. So this is for those students who maybe don't know exactly what they want, you know, because ultimately when you're young, you don't always know what you want to do.
Mm-hmm.
So this is for, you know, maybe those students who just left, uh, college and they want to start maybe, I don't know, basic in business administration or business English, for example.
Yeah, of course.
We have also one course that is, um, accredited.
Mm-hmm.
Uh, it means it has E C T S's, mm-hmm. and this is only for business English. And then we have, uh, the bachelor's in, um, business administration, and we also have very, very soon we're getting another bachelor's in computer science, because we realize that, you know, computer science is something that we get a lot of demand for. Yes, and then we have other general courses, uh, when it comes to postgrad and masters that are, let's say, in, in specialized in human resources or leadership, or we have uh, obviously an M B A as well, which is also very popular.
Mm-hmm.
And then we have the computer science, so block tech, fintech, fintech and all of that. So this is also something that attracts, but, uh, not it's not for everyone.
Before they apply, they need to know, I think, English, level of English.
Correct, correct.
Yes.
So yes, we
Uh, if not enough, I think you provide them also English course before then diploma program.
exactly, exactly, exactly. Yes, we, we help them with their English.
So how it is work?
So first of all, we have an, an interview with them, and if we feel that their level of English is not good enough, then we will tell the agent or even themselves directly that, look, your level of English, maybe, you know, it needs a little bit more, or wow, it's good, but you know, if you push it, let's say one more month.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And yes, and we help them with that.
Mm-hmm.
So with us, English is not such a big issue, because we're, we can create a, let's say, six months English course for them, and then they can join with for their courses later, you know.
Okay. Mm-hmm. Yes.
And apart from that, we also give sort of a fo-, foundation program, which is free of charge, and we teach them, you know, about Maltese etiquette.
Oh, wow.
We teach them about also etiquette here, you know, in, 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 in between themselves. We give them a tour of Valletta. So this is like a twelve-week course where they, some of them have it for eight weeks, some of them have it for six weeks. It depends on their visa. And, you know, it helps them to also gel, you know what I mean?
Nice. Perfect. I think uh, you also locate very close to Valletta. We are in Floriana right now.
Correct.
I think ten minutes just for a walk, maybe less.
Yes. Of course, of course. All the buses, yes, it's very centrally located.
<laughs> It's a nice place.
All the buses go to Valletta.
Yes.
So here it's, it's really a very good, yes, yes, yes.
Very, very common area. So how many classes you have? Could you?
Yeah, we have eight classrooms uh, in this building, and as I said, over here I can show you around.
Mm-hmm. Yes, please.
So yes, so at the moment here we have our, our very first classroom, but there is someone, uh, lecturing over there.
You have class there. Mm-hmm. Yes.
Here we have the reception, At reception, there are usually two people. We have someone who helps with the, their visas and other questions, and then we have a receptionist. Mm-hmm. And we can see Simon here, who is our student welfare.
<laughs> Hello. <laughs>
Yes, we have a dedicated person um, as a student welfare officer, you know, so students have certain issues that they wish to discuss, they can go and speak directly to Simon.
Perfect. Nice. So we have cafeteria here.
Yes, come, I'll show you the library.
Yeah, <laughs> yes, thank you.
So here, here we have a small library where they can take books, and everywhere I go around the world, I always bring a newspaper.
I library is nice. <laughs> Ah, perfect.
So next week I'm going to Turkey and I will bring a Turkish newspaper.
<laughs> Perfect.
We also have our own newsletter that we print and have over here.
Yes. <laughs> Mm-hmm.
This is, you know,
Ah, this is your school newspaper, kind of.
Exactly, exactly.
Okay.
It's ours. It's uh, on a monthly basis, you know, and it's specifically designed for students. And in the newsletter, we have, for example, a student highlight.
Nice.
For example, look, Özlem, actually, she is, she is Turkish.
Oh, nice. Ah, from Turkish.
What a coincidence.
Mm-hmm. Yes.
And here we have a staff spotlight, you know, as well, and also some tips uh, with their English.
Mm-hmm.
So yes, this we do on a monthly basis, and it's very, and it's an interesting read.
Cute. Yeah, of course.
Here we have another classroom.
Okay.
And over here, this is the area where uh, the students really meet. Here we have our cafeteria.
Very nice atmosphere with the
Yes, the atmosphere is very nice. It's, you know, we take, we take good care of our garden, yes, and we have, have the notice board where we put all our info.
the light and the greens. Yes.
We have the interactive T V as well, so yeah.
Mm-hmm. And do you have activity for the students or?
Yes, yes, well, so for example, uh, I believe this week we are going to have a, a, a quiz night on a Friday, so we invite the students here and we bring pastizzi and pizzas and things like that.
Um, nice.
And yes, yes, we, we have, and we have football tournament as well, where students, you know, sometimes are, it's good for them, yes, yes.
Good. It's good for them. Uh, yes, apart from school, it's nice for the conversation, for network.
Yes, and, and we understand that they are here away from home, so we always try to have this community, you know, where students feel comfortable to have someone to talk to as well, so we try our very best.
Yes. Yes. Very good.
All our classrooms are named after the gardens that are located here in Floriana.
Yes.
And we added, of course, the lower Barrakka and the upper Barrakka, which are in Valletta.
Ah. <laughs> Nice.
So here we have a, a class going on as well.
Good idea. Mm-hmm.
Um, and these are the original tiles of, of, of the building.
Yes, Maltese uh, marble.
Yes, exactly.
<laughs>
And here we have the, all the student, um, all the classes over here.
Mm-hmm.
We have the academic office on this side. I think we can say hello.
Okay.
So here we have nobody, so don't we have to delete.
Nobody. <laughs> It's okay. <laughs>
<laughs> And here we have another, um, another class going on at the moment. So here we have another class.
It's nice, very big.
Exactly, it's nice, airy.
You have smart board, I guess, and A C you have, I think.
Exactly, we have the, yeah, the classrooms are very nice and airy, you know, it's and full of light.
Yes. Okay. Perfect. As you mentioned it, it's here, <laughs> Upper Baraka.
Yes, yes, this is my office.
Ah, your office.
So we have the Upper Baraka here.
Okay. <laughs> Perfect.
Yes, and here, over here, we have the administration office.
Mm-hmm.
And this is our biggest classroom, which is also a multi-purpose room.
Mm-hmm.
So over here we have, we hold, um, you know, sometimes uh, conferences, for example, or important uh, talks that's for students.
Perfect. Mm-hmm.
We have also, I forgot to mention, uh, every week or let's say every fortnight, we try to bring someone to come and talk to the students. So when I say someone, it's someone from the industry. For example, last week we had the mayor of Floriana who come, who came here, you know, to give students a speech.
Amazing.
We have we had also Thomas Bajada, who was, who is a member of the European Parliament in E U, so he came here as well to give them a, a talk. We had so many experts who come here, and you know, students get the real feel, you know, and this is very, very good.
Good. Yeah. It's good for them.
It's very good. They get very good exposure and they have the possibility to ask questions, you know.
Perfect. Perfect. But yes.
And this is how you learn, and this is how you poke your curiosity.
Okay.
Okay, so that's it. We're looking forward to meeting our Turkish students.
Thank you so much. Thank you.
<laughs>
Thank you for hosting us, to explaining everything.
Of course, my pleasure, my pleasure.
Thanks a lot. Merhabalar, Maltalıyız Yurtdışı Eğitim Danışmanlığı'ndan Cemal ben.
Merhabalar arkadaşlar, Maltalıyız Yurtdışı Eğitim Danışmanlığı'ndan Mert ben.
Bugün Sliema'da bulunan Ascencia Dil Okulu'ndayız.
Hello pretty, kind of.
Dil okulu diyorum aslında ama sadece dil okulu değil, bu okulun aynı zamanda diploma programı da var. Arkamda görmüş olduğunuz bina şu an sadece dil okulu eğitimi hizmeti veriyor. Ee, diğer bina da Floriana'da. Ee, bugün burayı ziyaret edeceğiz. İçeride Zeynep Hanım var, bizi bekliyor, okulu tanıtacak.
You don't like applause, huh?
Geçelim mi?
Hadi geçelim arkadaşlar.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Mert Bey, hoş geldiniz Cemal Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar, ismim Zeynep Er Yılmaz. Ascencia Malta Business School'da Türkiye satış temsilcisi olarak çalışmaktayım. Türkiye'deki öğrencilerimizi okulumuza bekliyoruz.
İsterseniz içeri geçelim, yağmur başladı.
Evet, lütfen buyurun, hoş geldiniz.
<laughs> Şimdi okulu gezeceğiz beraber. Şu an öğrenciler aradalar. Ee, bu okul yanılmıyorsam şu an sadece İngilizce dil eğitimi veriyor.
Evet,
Floriana'da bir binanız daha var.
aynen.
Biz de buradaki eğitim programından bahseder misiniz biraz?
Lisans bölümü. Hı hı. Burası İngilizce bölümü okulumuz sadece. Floriana'da bahsettiğiniz gibi sadece lisans ve yüksek lisans öğrencilerimiz var.
Hı hı.
Burada hem İngilizce öğrencilerimiz ilk etapta Combine Program dediğimiz lisansa geçmeden önce onların İngilizcelerini biraz daha artırmak, pratik yapmak adına katılan bir grubumuz var.
Hı hı.
Onun dışında sadece İngilizce eğitimi almak için gelen öğrencilerimiz var.
Bunun yanı sıra da programları lisansa başlamadan önce Ascent dediğimiz bir programımız var. Öğrenciler burada hem Malta kültürüne alışıyorlar, hem Malta'daki proseslere nasıl entegre olacaklar, kartları nasıl açacaklar, T R P'lere nasıl başvuracaklar, Malta kültürü, buraya entegre olmak gibi süreçle ilgili bir aylık bir oryantasyon programına katılıyorlar.
Çok iyi.
Bu bittiğinde de Floriana'da onları ağırlayacağız.
Süper. Şu an o bahsettiğiniz ders var yanılmıyorsam.
Evet, Grand Harbour'da o dersi alıyorlar, evet.
Okey. Şu an burada kaç sınıfınız var? Sınıflar ka- kaç öğrenci var?
Şu an bu katta üç sınıfımız var. Öğrenci sınıflarımız birisi şu an dokuz, birisi on iki kişilik. Üst katlarımız var.
Hı hı.
Gene onlar da on iki kişilik sınıflardan oluşuyor. Ama Grand Harbour çok daha büyük grupları ağırladığımız, yaklaşık otuz kişilik bir grubu ağırladığımız bir sınıf.
O ortak bir sanırım sınıf.
Evet, ortak, aynen.
Bütün öğrenciler orada buluşuyorlar.
Tüm bölümler için ortak, aynen öyle.
E, haftada kaç saat İngilizce kursunuz var? Neler dahil? Bir öğrenci buraya geldiği zaman içinde neleri dahil?
Haft
Kursu, işte paket şeklinde neler sunuyorsunuz öğrencilere?
Şimdi şöyle bir konaklama paketi programlarımız var. Öğrenciler konaklama ile birlikte İngilizce programlarını alabiliyorlar. Bir haftalık, iki haftalık, üç aylık, altı aylık ya da bir yıllık gibi.
Hı hı.
Onun dışında normal İngilizce programları için sadece konaklama hariç gelmek isterlerse normal sınıflarına katılıyorlar. Bazı gruplarımız için welcome paketlerimiz var uzun dönem öğrencilerimiz için. Burada Ascencia'nın kendi sunduğu hizmetlerle ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında öğrenciler haftada beş gün sabahtan öğlene kadar İngilizce klaslarına katılıyorlar.
yirmi saat mi?
Evet, yirmi saat, on beş ve yirmi olmak üzere değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Öğleden sonra da özel ders almak isteyen öğrencilerimiz oluyor. Onlar için de ayrı hocalarımız var, özel derslerini alabiliyorlar.
Okay.
Hı hı.
Peki ne tarz kurslarınız var? Sadece genel İngilizce mi yoksa sınav hazırlık ya da iş İngilizcesi o tarz
Hı hı.
Aynen.
kurslarınız var mı?
Talebe göre değişiyor. Şu an I E L T S için herhangi bir hazırlık kursumuz yok ama genel İngilizce ve iş İngilizcesi kurslarımız var.
Hı hı.
Öğrencilerin gruplarına göre sınıflarını ayırıyoruz.
Hı hı.
Genel İngilizce'de de level'larına göre ayırıyoruz. Business English için de genelde öğrenciler grup halinde gelmek istiyorlar. Grup gelmek istedikleri anda flexible bir okuluz, anında istedikleri grupları açabiliriz kendilerine.
Hı hı.
Zeynep Hanım, bize birazcık üniversite tarafından bahsedebilir misiniz? Hangi bölümler var, süreç nasıl işliyor, birazcık bunlarla ilgili bilgi alabilir miyiz?
Hı hı. Lisans bölümümüz Valletta Floriana'da. Öğrencilerimiz burada Bachelor Business Administration işletme bölümüne ve Moda Tekstil Design bölümüne gelebilirler. Bunun yanı sıra ön lisans dediğimiz Türkiye'ye eşlenen bir yıllık programlarımız var. Gene işletme, Computer Science bölümleri gibi. Onun dışında master programlarına katılabiliyorlar. Bir yıllık Business English programlarımız var orada, gene lisans seviyesinde oluyor. Onun dışında Computer Science Network Engineering diye bir programımız var, bir yıllık. Bu programa gelen öğrenciler bir yılın sonunda eğer okullarında ve derslerinde başarı gösterdilerse anlaşmalı olduğumuz bir şirkette direkt iş teklifi alarak Malta'da hayatlarını devam ettirebiliyorlar. Normalde work and study değiliz ama bu program onlara böyle bir imkan sağlıyor. Onun dışında üç yıllık işletme, master, postgraduate ve doktora programlarımız var. Kabul şartlarımız, öğrenciler master'a gelmek istiyorlarsa transkriptlerini mutlaka bizimle paylaşmak durumundalar. Akademik bölüm onları değerlendiriyor. Bachelor için öğrencilerin sadece on sekiz yaşını doldurmuş olması yeterli ve minimum seviyede bir İngilizce. Eğer İngilizceleri yoksa öğrencilere E, yaptığımız online interview'larda kaç ay İngilizce alması gerektiğini öngörerek öğrencilere örnek veriyorum. iki ay önden sadece dil pratiği için bir İngilizce kursuna katılabilir. Ya da öğrencilerimiz var, altı ay ya da sekiz ay önden İngilizce kursu alıyorlar. Artı işletme bölümüne ya da lisans bölümüne katılıyorlar ama minimum A iki ya da B bir seviyesinde bir İngilizce olmadan programlara katılma şansları yok.
Ee, İngilizce olarak hazırlıyor olmanız da güzel olmuş. Hani sonuçta öğrenciler burada üniversite okuyacaklar.
Hı hı. Aynen.
Ee, sonuçta işlenen dersleri de anlamaları gerekiyor. O yönden güzel. Hatta bir öğrencimizi de kaydettirmiştik buraya.
Evet, Hayrettin'i.
Hayrettin. Birazdan onu da göreceğiz.
Hı hı.
Ee, o da sanırsam işletme okuyordu. Business.
İşletme bölümüne geldi. Önden dört ay İngilizce alacak.
Evet. Süper.
İngilizceyi bitirdikten sonra sınavlarına girecek. Seviyesi uygunsa işletme bölümünden devam edecek.
Harika.
Evet.
Ee, peki az önce bir şeyden bahsetmiştiniz videoya başlamadan önce.
Hı hı.
Bir sanırım geri alma gibi bir durumu mu var?
Evet, öğrenciler lisans programlarına başladıklarında eğitimleri burada bittikten sonra altı aydan dokuz aya kadar Malta'da kalabiliyorlar.
Vergi. Hı hı.
Bu süre içerisinde eğer bir iş bulurlarsa work permit ile beraber Malta'da zaten yaşayabiliyorlar.
Hı hı.
Burada çalışmaya başladıklarında gelirleriyle orantılı olarak öğrenciler eğitim ücretlerinin yüzde kırkından yetmişine kadar kısmını geri alabiliyorlar. Get Qualified dedikleri bir sistem var. Buna kendileri bireysel olarak başvuruyor. Öğrenci aldığı gelir oranıyla orantılı olarak, yani kimse yüzde yetmiş alacak diye bir sürece giremiyoruz.
Hı hı.
yüzde kırkından yetmişine kadar öğrenci bu eğitim ücretini geri alabilir. Ama burada çalışıp vergilerini de Malta'ya ödemek şartıyla.
Güzel bir oran. Güzel, süper. Ee, peki öğrencileriniz hangi ülkelerden genellikle dağılıma bakarsak?
Ee, Türkiye'den öğrencilerimiz var.
Türkiye çok az.
Çok fazla değil ama var.
Hı hı.
Başladık. Ee, onun dışında Morocco'dan, Tunus'tan, Rusya'dan öğrencimiz vardı. Geri, geri, geri gitti. Kolombiya'dan öğrencimiz var.
Hı hı.
İspanya'dan öğrencimiz var. Geçen hafta Fransız bir grubumuza veda ettik. Onlar bizimle beraberlerdi.
Hı hı.
Birçok milletten öğrencilerimiz var. Evet.
Harika.
Zeynep Hanım, peki öğrencilerimize konaklama hizmetleriniz neler?
Öğrencilerimiz uzun dönem geldiklerinde konaklama apartlarında kalabiliyorlar. Geldiklerinde ilk etapta genelde bir aylık konaklama ücretini ödeyerek kalıyorlar ama altı aya kadar uzatabilirler. Yalnız öğrenciler geldikten sonra T R P Malta kartlarına başvuracakları için bir yıllık bir Housing Authority'ye ihtiyaçları var. altı aydan sonra öğrenciler uzun dönem konaklamalı bir aparta, bir daireye çıkabilirler. Ama bu süreç içerisinde daire bulamadıklarında paylaşımlı odalarımızı sunduğumuz öğrenci apartlarında kalabiliyorlar.
Zeynep Hanım, bir de e, videodan önce konuşmuştuk. Vize tarafından öğrencilerimize biz en başından en sonuna kadar destek oluyoruz ama okul olarak sizin de böyle bir hizmetiniz varmış.
Hı hı.
Bunu birazcık açar mısınız öğrenciler için?
Evet, tabii ki. Öğrenciler İngilizce için geldiklerinde dördüncü aydan itibaren olduğunda vize işlemlerini tamamen biz yapıyoruz.
Uzun dönemde eğitimine siz başvurabiliyorsunuz.
Uzun dönem, aynen öyle. Lisans programı için gelen bütün öğrencilerin vize işlemleri bizim vize ekibimiz tarafından yapılıyor. Öğrencilerin yapacağı tek şey başvurularını yapmak. Ondan sonraki süreçte kendilerini biz asiste ediyoruz.
Tüm süreçte de yardımcı oluyorsunuz.
Kesinlikle.
Bizim yanımızda sizden de destek alabiliyor diyebiliriz yani.
Kesinlikle, aynen işbirliği yapıyoruz aynen birlikte.
Harika. Dil okulu için herhangi bir kayıt dönemi şeyi yok. Öğrenci istediği zaman gelebiliyor ama diploma programı olacağı için muhtemelen kayıt dönemleri vardır.
Her pazartesi. Hı hı.
Onlardan bahseder misiniz? Ne zaman kayıt olabilirler?
Tabii ki. Dört intake'imiz var.
Ocak ayında, Nisan'da, Temmuz'da ve Ekim aylarında öğrenciler herhangi bir intake'e, yani herhangi bir kayıt döneminde bize gelebilirler ama minimum üç ay öncesinden başvurularını yapmış olmaları gerekiyor. Çünkü vize süreci dokuzdan on bir haftaya kadar sürebiliyor. Öğrenciler Nisan ayı için kayıt yaptırmak istediklerinde şu an bazı programlarımızda yüzde elliye kadar erken kayıt indirimi var. Yani bu ne demek? Öğrencilere kabul mektupları gittikten sonra on dört gün içinde ödeme yaparlarsa eğitim ücretlerinin yüzde ellisini ödüyorlar. Aslında bir nevi burs gibi bir şey. Hani nakit olarak almasalar da öğrencilere bir indirim yapıyoruz. Bazı programlarımız yüzde kırka kadar. Bunlardan yararlanmak isterlerse erken kayıt indirimleri için bizlere ve sizlere başvurabilirler.
Harika. E, peki o ücretin tamamını mı ödüyorlar? Atıyorum Nisan için başvurdukları zaman ücretin tamamını mı yoksa belli bir e, kapora mı ödeniyor?
Hı hı. Şöyle, Türkiye marketi için aldığımız bir iskonto hakkımız var. Öğrenciler eğitim ücretinin yarısını vize başvurusundan önce bize ödüyorlar.
Hı hı.
Vize işlemlerini ekibimiz bitiriyor. Vize başarısı geldikten sonra eğitim ücretinin kalanını ödeyip birinci yılını tamamlamış olarak Malta'ya gelebiliyorlar.
Ha, güzel.
Yani iki taksiti gelmeden önceki ilk başvuru aşamasında hallediyoruz, evet.
O da bir ödeme kolaylığı olmuş.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani normalde dil okullarında baştan hepsi ödeniyor vize başvurusundan önce.
Evet, iki taksit hakları var, aynen.
Güzel, daha faydalı olmuş öğrenciler için.
Hı hı.
Çok sağ olun verdiğiniz bilgiler için, bizi ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz. Umarım Türkiye'deki öğrencilerimize faydalı bilgiler vermişizdir. Kendilerini bekliyoruz. Maltalıyız ekibiyle kendilerini burada asiste edeceğiz. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Bu arada okulun öğrencilere, uzun dönem öğrenciler için hazırladığı promosyon ürünleri var. Bizim nasıl hazırladığımız gibi. Tabii onların biraz daha çeşitliliği fazla. Gösterebiliriz buradan çantalar var, termos var, kitaplar, şapka, anahtarlık, yaka ipi gibi birçok gelen, uzun dönem gelen öğrencilere verdiği hediyeler burada gösteriliyor. Gayet güzel. Evet, okul ziyaretine gelmişken Hayrettin'le karşılaştık. Hayrettin bizim Ascencia'da ilk öğrencimiz. Kendisine bir sormak istiyorum bakalım nasıl gidiyormuş. Sanırım bir iki üç ay oldu başlayalı.
Evet oldu.
Ne kadar oldu?
iki üç ayı tamamlayacağım.
Ee, hangi bölüme kaydolmuştun şu an?
İşletme yönetimindeyim.
Hı hı. Önce İngilizce sınavı oldu sanırsam.
Evet. Hı hı. Evet.
Ee, ve hazırlık başlattılar. Kaç ay?
Hazırlık başlattılar. İki ay şeklinde ilerledi.
Dört. İki ay İngilizce kursu alacaksın.
Evet.
Şu anda işletme okuyacak. Ee, onun öncesinde bir İngilizce hazırlık e, sınavına tabi tutuldu. Biraz daha İngilizcesini geliştirmesi gerektiği için bir iki ay daha kursa gidecek.
Evet.
Günleri gayet iyi geçiyor. Sanırsam <laughs> evi de çok yakın.
<laughs> Gayet eğlenceli geçiyor.
<laughs> Az önce göstermişim evin hemen arka binada.
Evet, hem merkezi bir yerde olmasa bayağı kolaylık sağlıyor ya benim için de.
Süper.
Büyük şans yani. Molada eve gidiyorum dedi Hayrettin az önce.
Aynen, aynen. Az önce eve gidip uyuyacağım dedi ama ben onu zorla tuttum. <laughs> Ee, nasıl arkadaş edindin mi? Ortam nasıl?
Ee, kolay oluyor ya. Ya yaşıtlarım var sürekli ve e, hep değişen öğrenciler, farklı ülkelerden tanıdığım insanlar olunca onların kültürüne de alışmış oluyorum.
Hı hı.
Öyle arkadaş edinmek de kolay oluyor bir zaman sonra.
Çok iyi. En son e, bizim aktivitemize de katılmıştı. Beraber Mdina'ya gitmiştik.
Evet.
Evet. Mum ışığında müze etkinliği vardı. Orada beraberdik. Hayrettin yeşil pasaportla gelmişti buraya. Annesi aracılığıyla tanışmıştık. Okulu ziyaret ettik. Hoşuna gitti. Direkt kaydını aldık. Şu an Malta'da. Kendisine başka bir daha soru sormak istiyorum. E, acentamızdan aldığı hizmetten memnun mu? Nasıl?
Gayet memnunum. Bu aylık etkinlikler bayağı eğlenceli geçiyor açıkçası.
Bundan bir biraz daha etkinlik bekliyoruz dedim.
Evet.
Yapacağız onu.
<laughs> Yapacağız. Yılbaşı partisi aklıma geldi. Belki öyle bir şey yapabiliriz.
Evet, bekliyorum öyle bir şey.
Hazır yılbaşı yaklaşırken. Mert Bey'in de sana bir
Küçük bir hediyemiz var. Buyur Hayrettin.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Eğitim hayatında başarılar dilerim. Ne zaman bir ihtiyacın olursa her zaman buradayız abi.
Çok sağ olun.
hediyeni açıp bakmak ister misin?
Olur mu?
<laughs> Tutayım ben. Ne varmış bakalım hediyesi.
Teşekkürler.
Bir anahtarlık. Biraz yakından gösterebilir miyiz?
Evet.
Bunun ne olduğunu...
Tutabilirim senin için. Bir kalemimiz var.
Okay.
Maltalıyız kalemi.
Maltalıyız kupası getirdik.
Ay, çok şirin.
Biraz daha yakın gösterelim. <laughs> Güzel günlerde kullan.
Bayağı şirin. Çok teşekkür
Güzel günlerde kullan. Bizi
Aynen.
ederim.
Aralarda kahve çay içersin.
hatırlaman dileğiyle.
<laughs>
<laughs> Bizden sana hatıra kalsın.
Çok sağ olun. Çok
Rica ederiz, gel sarılalım. <laughs>
teşekkürler.
Başarılar dileriz Hayrettin. Görüşmek üzere.
Ziyaretimiz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki okul inceleme videosunda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.